Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir marketlerde haftanın yıldızları yedi Aralık iki bin yirmi dört kataloğu çıktı. Beraber inceleyeceğiz. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk ürünümüz Doğuş Filiz Siyah Çay bir kilogram yüz kırk beş T L'ye düşüyor. Kanlar markasından az yağlı taze peynir yüz dokuz T L'ye düşüyor. Omo toz deterjan çeşitleri iki yüz yetmiş dokuz T L'ye düşüyor. Banvit dilimli sucuk dört yüz gram elli beş T L. Ezine markasından klasik inek peyniri altı yüz gram yüz elli beş T L. Gliss sıvı saç kremi iki yüz milim doksan dokuz T L. Sophie Pur Touch çocuk bezi çeşitleri doksan dokuz T L. Öncü domates salçası yüz dokuz T L'ye düşüyor. Şahin markasından dana pastırma seksen gram doksan dokuz T L. Berner yumuşatıcı üç litre yetmiş beş T L'ye düşüyor. Süperfresh'ten ince çıtır patates bir kilogram doksan dokuz T L. Duru duş sabunu çeşitleri yetmiş dokuz T L. Pınar tam yağlı süzme peynir iki yüz elli gram otuz dokuz buçuk T L. Birşah yarım yağlı süt bir litre yirmi üç T L'ye düşüyor. Çerezya'dan kabak çekirdeği iki yüz gram kırk yedi buçuk T L'ye düşüyor. Rexona deodorant çeşitleri yüz elli milim doksan dokuz T L. Brave Power Closet Block ikili elli dokuz T L. Doktor Oetker'den şekerli vanilya yirmili yirmi beş T L. Yine Doktor Oetker'den hamur kabartma tozu yirmili otuz beş T L. Birşah yoğurt bir buçuk kilogram kırk yedi buçuk T L'ye düşüyor. Gofrik çikolata kaplı gofret seksen beş T L. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli Bioblast şampuan çeşitleri yüz on dokuz T L'ye düşüyor. Yine aynı şekilde Nescafe kahve çeşitleri yetmiş beş T L'ye düşüyor. Tarım Kredi Kooperatif Marketlerde hafta sonu fırsatları altı sekiz Aralık iki bin yirmi dört kataloğu çıktı, beraber inceleyeceğiz. Paylaşım yapmamız adına lütfen desteklemeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hemen başlayalım. İlk ürünümüz Aynes yağlı süt bir litre yirmi sekiz buçuk T L. Renex Matic beyaz ve renkler için deterjan yüz elli dokuz doksana düşüyor. Birtex'ten Kokona battaniye çeşitleri iki yüz kırk dokuz ve üç yüz kırk dokuz T L. Omatek'ten elektrik ısıtıcı çeşitleri indirimli fiyatlarıyla. Aqua bambulu kağıt havlu üç katlı on ikili yüz dört doksana düşüyor. Dubbo'dan sandviç kek çeşitleri otuz dokuz doksan.
Özlem Küvet dana kış sucuğu beş yüz kırk dokuz T L'ye düşüyor. Kar sütten tam yağlı toz peyniri yüz kırk dokuz T L. Tarım Kredi'den natürel birinci zeytinyağı beş yüz otuz beş T L. Tarım Kredi'den çiçek balı dört yüz elli gram seksen beş T L'ye düşüyor. Çaykur Rize turist çayı bir kilogram yüz doksan dokuz buçuk T L'ye düşüyor. Tarım Kredi'den un beş kilogram seksen dört buçuk T L. Tarım Kredi'den küp şeker otuz dokuz doksan. Elit antifrizli cam suyu doksan dokuz doksan. Ülker krema sandviç bisküvi on dokuz doksana düşüyor. Lütfen destek olmak için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.